Evet. Biz Ceylanpınar Ziraat Odası olarak bugün muhtarlarımızla beraber toplantı yaptık. Dün saat 6'dan beri şimdiye kadar 7 köyümüzün Fiber 2 dediğimiz 7 köyümüzün elektriği kesik. Hem mesken hem tarımsal elektrikleri kesik. Hepsinin de borcu bulunmamaktadır. Şu şekilde 2023 yılında borçlarımızı 11. ayın sonunda 12. ayın başında ödeme yapıyoruz. Olabilir belki bazı köylerimizde bir iki çiftçimizin geriye dönük borçları olabilir. Fakat diğerlerinin borçları yok. Ceylanpınar ilçesi olarak bütün çiftçilerimiz hem meskende hem de tarımsalda en iyi şekilde ödemesini yapan kesimdir. Bundan dolayı biz yetkililerimize sesleniyoruz. Dicle EDAŞ şirketi resmen burada çiftçilerimizi mağdur etmekte, ürünlerini kurutmakta. Şu anda meskenlerin elektrikleri şu ana kadar yok, su yok, hastalarımız köylerdeki oksijen tüpüne bağlı olan hastalarımız var. Resmen yani katliam yapmaktadır. Bundan dolayı bütün yetkililerimize ve Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Milletvekillerimiz de burada kendilerine söylüyoruz. Fakat bize herhangi bir cevap vermediler şu ana kadar. Yetkililerimizden yardım bekliyoruz. Bu gibi Dicle EDAŞ şirketinin çiftçimizi yıpratmaya hakları yoktur. Bu şekil giderse önümüzdeki sene zaten çiftçilerimiz kesinlikle çiftçiliği bırakmak zorunda kalacaklardır. Maliyetlerin girdileri fazla olmaktan ve mazot, elektrik paraları bu şekilde hiçbir çiftçimiz ödemesini yapamaz. Yetkililerimizden yardım beklemekteyiz. Dicle EDAŞ'ın eline çiftçilerimizi bırakmamaları lazımdır.